Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz cümle türleri. Yine hem LGS düzeyinde hem de TYT düzeyinde bir dersle sizinle birlikte olacağım. Şimdi arkadaşlar cümle türlerini bir genel olarak tablo halinde ele alalım. Bu tabloyu siz de defterlerinize geçirebilirsiniz. Arkadaşlar cümle türlerinde birinci başlığımız yüklemin türüne göre olacak. Yani yüklemi türüne göre inceleyeceğiz. Bunu cümlenin ögelerinde yüklem konusunu anlatırken o videolardan tekrar takip edebilirsiniz. Yüklem konusunda ikiye açmıştım yüklemleri. İşte yüklemler isim olabilir, fiil olabilir demiştim. Burası çok basit bir konu. Yani yüklemin türüne göre diye bir soru geldiği zaman yüklemi bulacağız. Yüklemin isim mi olduğuna yoksa fiil mi olduğuna bakacağız. Eğer bir cümlenin yüklemi isimse biz bu cümleyi isim cümlesi olarak nitelendiriyoruz. Yine bir cümlenin yüklemi fiilse işte yardımcı eylem, kuralı birleşik eylem, anlamca kaynaşmış birleşik eylem ya da normal fiillerimiz olarak yüklem karşımıza çıkıyorsa cümleyi fiil olarak ele alıyoruz. İkinci başlığımız ise yüklemin yerine göre olacak arkadaşlar. Şimdi yüklemin yerine göre dediğimiz zaman yüklemin cümle içerisinde nerede bulunduğu önemli. Yüklem bir cümlenin sonunda bulunuyorsa, yani şöyle söyleyelim, eğer yüklemden sonra herhangi bir öge gelmiyorsa biz bu cümleyi yüklemin yerine göre kurallı diyoruz. Yine arkadaşlar burası sorularda şu şekilde gelebilir. Öge sıralanışı bakımından hangisi farklıdır diye gelebilir. Burada işte ilk önce biz yüklemlere bakarız. Eğer yüklemlerde zaten herhangi bir farklılık varsa o şekilde işaretleyebiliriz. Ama bütün cümlelerin yüklemleri sonda ya da işte ortadaysa diğer ögeleri bulmak gerekir. Kurallı cümle yüklem sonda olacak arkadaşlar. Devrik cümle yüklemden sonra, bakın yüklem başta ya da ortada olabilir. Biz bunu şöyle ifade edelim. Yüklemden sonra herhangi bir öge gelecek. İşte özne gelebilir, nesne gelebilir, zarf tamlayıcısı gelebilir. Eksiltili cümlede ise herhangi bir yüklem yok arkadaşlar. Yüklemsiz cümlede diyebiliriz buna. 3 noktayla bitecek cümlemiz. Üçüncü başlığımız anlamına göre cümleler. Anlamına göre cümleleri ben olumlu, olumsuz, soru ve ünlem olarak dörde ayıracağım. Tabi burada işte anlamcı olumlu, biçimci olumsuz, biçimci olumlu, anlamcı olumsuz gibi iki başlık daha açacağız. Soru cümlesini kendi arasında sözde soru ve gerçek soru olarak ayıracağız. Ünlem cümlelerinde arkadaşlar devam edeceğiz. Son olarak son başlığımız yapısına göre cümleler olacak. Yapısına göre cümleler, birinci başlığım basit cümle. Fiilimsi F ile ifade ettim. Sase şart eki, ki de arkadaşlar ki bağlacı olarak ifade ediyorum. Tabi burada zamir ki'si, yani ilgi zamiri ve sıfat yapan ki ile bunu karıştırmayacağız. Örnekleri vereceğim zaman anlatacağım. İçinde fiilimsi olmayan Herhangi bir şart durumu olmayan ve ki bağlacıyla bağlanmayan cümlelere ben basit cümle diyeceğim. Birleşik cümle olması için de tam tersi arkadaşlar, içinde en az bir fiilimsi bulunması lazım. İşte en az bir fiilimsi bulunursa ben buna girişik birleşik cümle diyeceğim. Sağ şart eki olduğu zaman şart birleşik cümle diyeceğim. Yine arkadaşlar ki ile bağlandığı zaman da ki birleşik cümle diyeceğim. Son olarak sıralı cümle, üçüncü başlığım sıralı cümle. En az iki yüklem olacak arkadaşlar. Cümle içerisinde yüklemler birbirine noktalı virgül ya da virgül olmak üzere çeşitli noktalama işaretleriyle birbiri ardına sıralanacak. Bunun da örneklerini vereceğiz. Dördüncü başlığımız ise bağlı cümle. Bağlı cümle ile sıralı cümlenin arasında arkadaşlar şöyle bir fark var. Yine en az iki yüklem olmak zorunda ama burada yüklemler birbirlerine işte ama, fakat ve lakin gibi bağlaçlarla bağlanacak. Ben sıralı cümleyi öge ortaklığı olma durumuna göre ele alıp bağımlı sıralı, bağımsız sıralı olarak ikiye ayıracağım. Yine bağlı cümleyi ise öge ortaklığı olup olmamasına bakarak yüklemler arasında bağımlı bağlı ve bağımsız bağlı olarak ikiye ayıracağım. Şimdi arkadaşlar bu genel olarak benim konuya bir bakış açım. Burada söylemek istediğim bazı şeyler var. LGS grubundaki arkadaşlar, sizler basit cümleyi içinde fiilimsi olmayan, yani şu alttaki durum sizi çok ilgilendirmiyor. İçinde fiilimsi olmayan cümleye basit cümle diyeceksiniz. Birleşik cümlede yine burada ben başlıklar açacağım. Girişik birleşik, şart birleşik, ki birleşik olarak, ama sizin için, yani LGS grubundaki arkadaşlarım için içinde fiilimsi olan cümle birleşik cümledir diye geçeceğiz konuyu. Bunu tekrar hatırlatmasını yapacağım. Yine TYT'ye hazırlanan arkadaşlarım aynen yazdıklarımı uygulayacaklar. Bu şekilde arkadaşlar birazdan yüklemin türüne göre ve yüklemin yerine göre iki başlıkla sizlerle olacağız. Sevgili arkadaşlar, şimdi biz cümlelerimizi yüklemin türüne göre ve yüklemin yerine göre açacağız. Tabii ben burada iki başlığı bir araya getirdim. Bir araya getirerek anlatacağım. Bir cümle niteliğine göre biraz önce tabloda yazdığım dört başlıkla da ele alınabilir, incelenebilir. Videonun sonunda yine o şekilde cümlelerimizi incelemeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz yüklemin türüne göre ne demiştik? Hemen bir hatırlayalım. İsim cümlesi olabilir demiştik. Bir de fiil cümlesi olabilir demiştik. İsim cümlesi olması için yüklemin isim, fiil cümlesi olması için de yüklemin fiil olması gerekiyordu. Yüklemin yerine göre de arkadaşlar, işte yüklem sonda olduğu zaman kurallı olarak açmıştık, söylemiştik. Yüklemden sonra herhangi bir öge geliyorsa burada devrik olarak incelemiştik. Yine bir cümlenin eğer yüklemi yoksa, yüklem görünmüyorsa biz bunu eksikli olarak ele almıştık, incelemiştik. Şimdi sevgili arkadaşlar, Burası zaten yani özellikle yüklemin türü bu öğrendiğiniz, bildiğiniz bir şey. Burada öğrenmenizi istediğim şey soru tipi nasıl gelir? Yani ben size cümlenin ögelerinde bunu anlatırken işte yüklemi isim ve fiil olmak üzere ikiye ayırmıştım. Sadece ve sadece şunu öğrenmenizi istiyorum. Cümle türleri konusunda size yüklem isim mi, yüklem fiil mi diye değil, yüklemin türü sorulur. Özellikle TYT grubundaki arkadaşlar, bakın bunu sözcük türüyle karıştırmayın. Yani sözcük türlerinde biz isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç olarak ayırıyoruz. Ama bize yüklemin türü soruluyorsa bunun isim mi olduğuna bakacağız. Bir de neye bakacağız? Fiil mi olduğuna bakacağız. Buralara dikkat. Şimdi bakalım arkadaşlar. Okul bizim eve oldukça uzaktı derken bakın uzaktı yüklem. Sözcüğün türüne bakıyorum, fiil mi isim mi? İsim. O zaman bu sözcük yüklemin türüne göre bir isim. Yine arkadaşlar baktık yüklem sonda. Yüklemden sonra herhangi bir öge gelmemiş. Biz buraya ne diyeceğiz artık yüklemin yerine göre? Kurallı cümle. Yani arkadaşlar bir cümle türüne göre isim oldu, yüklemin yerine göre ise kurallı oldu. İkinci arkadaşlar cümlemiz, destanlar milli kültürümüzü anlatır. Baktık, anlatır yüklem. Yüklemin türüne bakıyorum. Anlatmak bir eylem. Ne oldu arkadaşlar? Fiil oldu yüklemin türüne göre. Yine arkadaşlar yüklem sonda. Yüklemden sonra herhangi bir öge gelmemiş. Buraya ne diyeceğim? Kurallı cümle diyeceğim. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Yüklem İstanbul oluyor. İstanbul olmak yardımcı eylem oldu arkadaşlar. Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil. Buraya ne diyorum arkadaşlar yüklemin türüne göre o zaman? Yine fiil cümlesi diyorum. Yine arkadaşlar gözlerin İstanbul oluyor birden derken yüklemden sonra herhangi bir öge gelmiş mi? Gelmiş. Eğer yüklemden sonra bir öge geliyorsa ben buraya ne diyordum artık yüklemin yerine göre? Devrik cümle diyordum. Çalışkan bir öğrenciymiş bizim çocuk. Yüklem bakın öğrenciymiş. Nasıl öğrenci? Çalışkan bir öğrenci. Burada bir sıfat tamlaması var. Tamlamaları ögelerde ayırmıyordum. Yüklem. Çalışkan bir öğrenci olan kim? Bizim çocuk. Yani yüklemden sonra ne var arkadaşlar? Bir öge var. Yüklemin türünü ele alalım ilk önce. Zaten sıfat tamlaması dediğimiz için buraya direkt adsoylu diyeceğiz ve isim dememiz gerekiyor yüklemin türüne göre.
Yine arkadaşlar yüklemden sonra bir öge geldiği için en az ben buraya ne diyorum artık? Devrik cümle diyorum. Yani ne oldu? İsim devrik şeklinde. Karşımızda engin bir deniz, batmakta olan bir güneş dedi. Bakın arkadaşlar, engin bir deniz, batmakta olan bir güneş var diyebiliriz buraya. Yok diyebiliriz. Ama cümlede biz bunu bulamıyoruz. Bu yapıyı bulamıyoruz. Demek ki bu cümlenin neyi eksik? Yüklemi eksik. Yüklem eksik olduğu için ben bu cümleyi 3 noktayla tamamlıyorum. Aynı zamanda yüklem olmadığı için de buraya nasıl bir ad veriyorum? Eksiltili cümle diyorum. Neye göre eksiltili cümle arkadaşlar? Yüklemin yerine göre eksiltili cümle. Yüklem olmadığı için. Peki arkadaşlar biz eksiltili cümlelerde öge bulabilir miyiz? Yani biz buraya hangi yüklemi getirirsek getirelim. Örneğin karşımızda engin bir deniz, batmakta olan bir güneş var. Var olan ne? Karşımızda engin bir deniz, batmakta olan bir güneş. Özne. Yok diyelim. Yok olan ne? Karşımızda engin bir deniz, batmakta olan bir güneş. Yani eksiltili cümlelerde arkadaşlar bize öge sorulursa eğer biz buraya kendimizce getirdiğimiz yüklemlerde ne yapabiliriz? Ögeleri bulabiliriz. Herhangi bir yüklem getirsek de ögelerin durumu değişmez. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir unsur daha var. Bundan sonraki videomuzda onlara dikkat edeceğiz. Bildiğiniz gibi Türkçe'de ortak kök diye bir şey var. Yani bazı sözcükler hem isim hem de fiil olarak kullanılabiliyor anlamlarını yitirmeden. Biraz da bunları ele alıp bunları açıp ondan sonra anlamına göre cümlelere geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Cümle türlerine devam ediyoruz. Araya ben sadece bir virgül attım. Bu virgül atmamın sebebini açıklayacağım. Şimdi bildiğimiz üzere arkadaşlar ortak kök diye bir durum var. Bu ortak kök ne demek? İşte sözcüklerin anlamını yitirmeden hem isim hem de fiil olarak kullanılması demek. Biz biraz önce yüklemin türüne göre cümleleri işlemiştik. Burada da isim ve fiil olmak üzere ikiye ayırıyorduk. İşte arkadaşlar bu ortak köklü sözcükler yüklemlerde bulunduğu zaman sadece sözcüğe bakarak bunun isim mi olduğunu, yani yüklemin türünün isim mi olduğunu, fiil mi olduğunu söylemeye çalışırsak orada hata yapabiliriz. İşte bu hataların önüne geçmek için sözcük TYT grubundaki arkadaşlarım için bu sözcük yapısının konusudur. LGS grubundaki arkadaşlarım da böyle herhangi bir konu yok ama ben bunu burada vermek istiyorum. Çünkü cümle türlerini bulurken herhangi bir yanlışlık yapılsın, herhangi bir aksama olsun istemiyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar. Dünyanın ihtiyacı olan şey barıştı derken bakın burada barıştı benim cümlemin yüklemi. Yine arkadaşlar küs arkadaşlarım nihayet barıştı derken yine burada barıştı cümlenin yüklemi. Eğer ben cümleden bağımsız bu iki sözcüğü ele alırsam bunların ikisi de çok rahat bir şekilde ne diyebilirim? Fiil diyebilirim. Mesela barışmak barışmak oluyor.
Ama bunu cümlenin anlamıyla birlikte düşünürsem, dünyanın ihtiyacı olan şey barıştır derken bakın burada bir hareket olarak değil bir kavram olarak barıştan bahsediyor. O yüzden ben buraya ne demeliyim arkadaşlar? İsim demeliyim. Yani bu cümle ne oldu? İsim cümlesi oldu. Yine küs arkadaşlarım nihayet barıştı derken cümleyle birlikte anlamı düşündüğüm zaman burada bir karşılıklı iş yapma durumu var. Karşılıklı bir iş yapıldığı için buraya ne demeliyim? Bir kavram değil, aklıma bir hareket geliyor. O yüzden buraya artık fiil demeliyim. Yani buna dikkat ediyoruz. Sözcükleri bu şekilde işte yüklem gibi görünen ya da yüklem olan sözcükleri cümleden bağımsız düşünmüyoruz arkadaşlar. Bağımsız düşünürsek bunun isim mi olduğu noktasında, fiil mi olduğu noktasında hataya düşebiliriz. İşte bu barış, güven, eski, boya, ekşi gibi sözcüklerde karşımıza çıkıyor. En önem verdiği nokta güvendi. Bak burada arkadaşlar yine ne var? Bir güvenmek anlamı yok. Bir kavram var. Güven hissinden, duygusundan bahsediyor. O yüzden ben yine buraya ne demeliyim? İsim demeliyim. O bana koşulsuz güvendi derken burada işte güvendi derken bir iş yapılma anlamı var. O yüzden ben buraya ne diyorum arkadaşlar? Buradaki yüklemime fiil diyorum. Şimdi bu şekilde yazımlar işte barıştı, barıştı, güvendi, güvendi. Bunları aynı gördüğünüz zaman mecburen anlama bakmanız lazım. Ama bu tarafta durum biraz daha farklı işte. Üzerindeki kıyafet eskiydi. Birinci yüklemim. Üzerindeki kıyafetler eskidi. İkinci yüklemim. Şimdi burada eski ve dı'nin arasında y kaynaştırma harfini görüyoruz. Bu ne arkadaşlar? Ek eylem olan idinin i'si düşerek buraya y kaynaştırma harfi geliyor. Ama ikinci örnekte böyle bir durum yok. Y kaynaştırma harfini görüyorsanız artık buraya rahatlıkla isim diyebilirsiniz. Görmüyorsanız da fiil diyebilirsiniz. Bu ayrı bir püf noktası olsun. Yine bunun üzerinde kıyafetler eskiydi derken bakın bir kavram var. Aklımıza bir hareket gelmiyor. O yüzden buraya isim diyeceğiz. Üzerinde kıyafetler eskidi derken işte burada bir oluş anlamı, yani zaman içerisinde kendiliğinden oluşan bir durum var. O yüzden ben buraya artık ne diyorum? Fiil diyorum. Ortak köklü sözcüklerde bunlara son derece dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu virgülü attık ve bitirdik. Birazdan anlamına göre cümlelerle konumuza devam edeceğiz.